Yardım edin, imdat! Yardım edin!
Purvi, bahçıvanı çağırın. Mali amca! Mali amca!
Virendra onu köye göndermişti. Burada değil.
Ama ne yapacağız? Şoförü çağıralım.
O da Virendra abimle dışarı çıktı. Burada değil.
Aa.
Ne yapacağız? Purvi'yi nasıl kurtaracağız? Duyan var mı? Sakshi!
Hayır Sakshi, yaralanırsın, gitme. Sen burada kal.
Purvi!
Şimdi nereye gidiyor bu?
Aman tanrım. Musluk vanası sıkışmış.
Lütfen biri filimizi kurtarsın. Lütfen fili kurtarın.
Bu da kim?
Vipul, Vipul dikkat et. Dikkat et.
Purvi! Purvi!
Sakshi abla, ne oldu?
Bu vana sıkışmış.
Purvi!
Apurvi!
Abla!
Merak etme, seni çıkaracağız.
Purvi'yi içeriden kurtaran bu adam da kim?
Sakshi abla, o size bahsettiğim arkadaşımız. Hani benimle birlikte gelen. İsmi Vipul.
Tanrı'ya şükürler olsun ki buradaymış ve Purvi'yi kurtardı.
Purvi'yi satıyorlar. Onu kurtarmak zorundayım.
Ondan ablama hiçbir zarar gelmez abla. Ablamı kurtarmak için hep hayatını riske attı. Vipul ablamı çok sever.
Purvi, iyi misin canım? Bu adam Purvi'yi kurtarmak için ateşlerin arasına hiç düşünmeden girdi. Ve Purvi'ye de hiçbir şey olmamış gibi duruyor. Hala Purvi'yi çok seviyor olmalı. Belki de Purvi için aradığımız eş o olabilir.
Vipul! Ne oldu? Vipul!
Efendim, endişe etmeyin. Yaralarını bandajladım. Yakında kendine gelecektir. Birkaç gün sonra hiçbir şeyi kalmaz.
İyi misin Vipul?
Daha iyi hissediyor musun?
Evet, sağ olun.
Tanrı'ya şükürler olsun kendine geldin. Purvi'nin hayatını kurtardığın için ne kadar teşekkür etsek az.
Vipul bizim koruyucu kahramanımızdır. Bakın hanımım, şans eseri Goa'da bir iş bulmuş. Bana da yeni söyledi. O yüzden birlikte geldik. Gelir gelmez ablamı alevlerden kurtardı. Gerçekten bir kahramansın.
Priyu yapma. Teşekkür ederim. Doktor çağırıp ilgilendiğiniz için çok sağ olun. Artık iyi olduğuma göre ben gideyim. Daha fazla rahatsızlık vermek istemiyorum.
Hayır Vipul, bu halde gitmene nasıl izin veririz? Purvi'yi kurtarırken çok kötü yaralandın. Tamamen iyileşene kadar burada kalacaksın. Artık bizim sorumluluğumuzdasın.
Pekala. Hem zaten muhtarın eşine nasıl hayır derim. Tamam. Birkaç gün kalabilirim.
Priyu, hadi gel. Birlikte gidelim. Sana odanı göstereyim. Vipul, eğer bir şeye ihtiyacın olursa bize haber ver. Purvi de burada. Hadi bakalım Priyu. Bana biraz bu Vipul'dan bahset.
Vipul bizim köyümüzde yaşıyor. Çocukluğumuzdan beri tanışıyoruz. Ablam ve Vipul çok yakınlardı. Vipul her istediğini yapardı. Sadece ablamın değil, eğer köyde birinin yardıma ihtiyacı varsa ilk gönüllü olan o olurdu. Sabah akşam dinlemezdi. Yardımsever, çok iyi biridir.
Aa evet, orasını hepimiz gördük. Kendini bir saniye bile düşünmeden Purvi'yi kurtarmaya koyuldu.
Çok özür dilerim Sakshi abla. Ablamla Vipul'un arasını fazla anlattım. Artık önemi yok. Her şey eskide kaldı. Aralarındaki bağ ablam evlenince koptu.
Priyu, bu konuda özür dilenecek hiçbir şey yok. Bak, ben de Purvi gibi senin bir ablanım artık. O yüzden artık benden hiçbir şeyi saklamana gerek yok. Purvi ve Vipul'un arasında ne olduğunu öğrenmek istiyorum. O yüzden lütfen korkma ve anlat bana.
Ne diyebilirim ki Sakshi abla? Size söylediğim her şey doğruydu. Ablamla Vipul çocukluk arkadaşlarıdır. Ve Vipul ablamı çok sever. Bu yaşa gelmesine rağmen hala evlenmedi. Hala bekar. Onun gözü sadece ablamı görür. Çok sadık biridir. Bilmiyor olabilirsiniz. Ablam satılacağı zaman durdurmaya çalışan bir tek oydu. Ama babam onu adamlarına dövdürdü ve ablamı zorla evlendirdi.
Belki de Tanrı ikisinin kaderinin birlikte bitmesini istemiyordu.
Peki Purvi? O Vipul'a karşı bir şeyler hissediyor mu?
Onu beğeniyordu ama...
Ama ne?
Ama Sakshi ablam evlendirildiğinden beri eniştemden önceki hayatını tamamen aklından çıkardı. Artık ablamın kalbi ve aklında onun için yer yok.
Tamam, sen biraz dinlen. Sana yiyecek bir şeyler göndereceğim. Hı?
Teşekkürler.
Belki de Vipul ve Purvi'nin kaderi aynıdır. Tanrı'dan Purvi için bir eş diledim ve o da bize Vipul'u göndermiş olabilir. Purvi onu kalbinden silmiş olsa da artık Vipul için Purvi'nin kalbinde tekrar bir yer açmasını sağlamak zorundayım. Kim bilir, belki de Purvi'nin yarım kalan hikayesini Vipul tamamlayabilir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.